Organizasyonun büyüklüğü ne olursa olsun tarih belirleme işini son ana bırakmayın. Hoş geldin Berkan. Bugün sana en çok sorulan sorulardan bir tanesini anlatayım. Nişan tarihine ne zaman karar verilmeli?
Tam zamanı nedir? Ne çok erken ne de çok geç olsun.
Aynen öyle. Şimdi eğer kalabalık bir organizasyon planlıyorsanız tarih için en az üç ay önceden karar vermeniz gerekiyor. Çünkü hem mekan hem organizasyon firması hem de davetlilerin katılımı için bu süre çok kritik.
Peki sade bir ev nişanı için bu süre değişir mi?
Ev nişanlarında bu süre bir ile bir buçuk aya kadar düşürülebilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus, özellikle töreninizi yaz aylarında planlıyorsanız organizasyon firmalarının yoğunluğu çok olduğundan dolayı ne kadar erken karar verirseniz o kadar az stres yaşarsınız. Özetle organizasyonun büyüklüğü ne olursa olsun tarih belirleme işini son ana bırakmayın. Tarihi belirledikten sonra inanın gerisi çok daha kolay planlanıyor. Bir sonraki videoda tarih belirledikten sonraki ilk üç adımdan bahsedeceğim. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.